Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Mısır Meliki'nin rüyası ve Hazreti Yusuf'un tabiri. Bir gün Mısır padişahı dedi ki, ben rüyamda kendilerini 7 arık ineğin yemekte olduğu 7 semiz inekle 7 yeşil başak ve diğer 7 kuru başak görüyorum. Ey ileri gelenler, kâhinler, eğer rüya tabiri biliyorsanız benim rüyamı halledin, dedi. Onlar da dediler ki, bunlar karmakarışık ve yalancı düşlerdir. Biz böyle düşlerin tabirini bilici kimseler değiliz. Zindandaki iki arkadaştan kurtulan nice zaman sonra Yusuf'u hatırladı da dedi ki, ben size onun tabirini haber vereyim. Hemen beni gönderin. Zindana gidip Yusuf'a, Yusuf, ey çok doğru sözlü, dedi. Kendilerini 7 arık ineğin yemekte olduğu 7 semiz inekle 7 yeşil ve diğer 7 kuru başak hakkında bize bir fetva ver. Ümit ederim ki halka isabetli cevabınızla dönerim. Belki bu suretle onlar senin yüce kadrini bilirler. Yusuf cevaben dedi. 7 sene adetiniz veçhile ekin ekip yiyeceğiniz az bir miktar hariç olmak üzere biçtiklerinizi başağında bırakın. Sonra bunun ardından 7 kurak yıl gelecek. Tohumluk için saklayacağınız az bir miktar hariç olmak üzere önceden biriktirdiğinizi yiyip götürecek. Sonra bunun ardından da 7 yıl gelecek ki insanlar o zaman yağmura kavuşacak ve o zaman sıkıp sağacaklar. Kur'an Yusuf Suresi 43-49. Hazreti Yusuf'un Beraati. Melik dedi ki, onu bana getirin. Bunun üzerine Yusuf'a elçi gelince Yusuf ona, haydi sen efendine dön de ellerini kesen o kadınların zoru neydi? Kendisinden sor. Şüphe yok ki benim Rabbim onların fendini hakkıyla bilicidir, dedi. Melik o kadınları toplayıp dedi ki, Yusuf'un nefsinden kam almak istediğiniz zaman ne haldeydiniz? Kadınlar, haşa dediler. Allah için biz onun hakkında bir fenalık görmedik. İşte bu zaman Aziz'in karısı şöyle dedi. Şimdi hak meydana çıkmıştır. Onun nefsinden murad almak isteyen ben idim. O ise şeksiz şüphesiz doğru söyleyenlerdendir. Elçi gidip ve Yusuf'a bu kat'i itirafı naklettikten sonra Yusuf dedi ki, Benim onun bu itirafına lüzum görüşüm, Aziz'in gıyabında kendisine kat'î surette bir hainlik yapmadığımı ve Allah'ın hainlerin hilesini hiç şüphesiz muvaffakiyete erdirmeyeceğini onun da bilmesi içindi. Kur'an Yusuf Suresi 50-52. Yusuf, Züleyha'nın ismini burada söylemedi. Hem teeddüben söylemedi hem de hakkına riayeten. Bir de düşmanlığın zirvesinde olduğuna inandığı için bir mekrinden daha sakındığından dolayı söylemedi. Fakat diğer kadınlara gelince onlar hakkı bütün şiddetiyle söylemek ve Züleyha'nın Yusuf'un nefsinden murat almak isteyip de Yusuf'un ismetini muhafaza ettiğini ikrar etmesini onlara göstermek istiyordu. Alimler demişlerdir ki, Yusuf aleyhisselam, Melik hakikati hale diğer kadınlarla beraber iyice vakıf olmadan, meselenin aslı hususiyle Aziz tarafından açığa çıkmadan, haksız yere zindana atıldığı onlar tarafından kabul edilmeden zindandan çıkmak istemedi. Yusuf aklını, sabrını ve vekarını göstererek zindandan kurtulmaya da teşebbüs etmedi ki, hasetçiler işi daha fazla karıştırmasınlar. Düşünmek gerekir ki bir kimse 12 sene zindanda haksız yere hapsedilsin de, Melik onun hıyanetinden müberra olduğunu anladıktan sonra çıkarılmasını emredince, beraati iyice kesinleşinceye kadar sabır edip çıkmakta acele göstermesin. Bu, onun bütün töhmetlerden beri ona yapılan bütün isnaatların yalan ve bühtan olduğunu ispata kâfidir. Bu cihetle Müslüman, üzerinden töhmeti atmak ve töhmet mahallinde bulunmaktan sakınmakta bütün titizliği ve dikkati göstermelidir. Hadis-i şerifte, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse sakın töhmet mahallerinde bulunmasın. Bu sebeple Resulullah itikafta iken yanında bazı zevcelerinin gelip gittiğini görenlerin zannını düzeltmek ve töhmeti def etmek için yanımdaki filan zevcemdir derdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Melik Yusuf'u çağırıp zindandan çıkarmak emrini verdiğinde Yusuf'un çıkmakta acele etmeyip sabır ve metanetini son ana kadar göstermesini tahsin buyurmuşlardır.
Yusuf'un keremine ve sabrına teaccüp ederim ki ne güzel etmiş. Kendine 7 semiz ve 7 zayıf inek sorulduğu anında iken de Allah onu mağfiret etsin. Ben onun yerinde olsaydım beni çıkarmalarını şart koşmadan tabirini söylemezdim. Teaccüp ettiğim bir de şudur ki, Melik'in elçisi Yusuf'u götürmeye geldiği vakit yine acele etmedi ve efendine git de ellerini kesen kadınların dertleri ne idi de kestiler diye sor dedi. Ben onun yerinde olsaydım, onun kadar zindanda kalmış bulunsaydım hemen elçinin sözüne icabet eder, çıkardım ve özür aramazdım. Muhakkak ki kardeşim Yusuf hilim ve teenni sahibidir. İbn-i Şeyh demiştir ki, Yusuf, ellerini kesen kadınların dertleri ne idi de ellerini kestiler deyip, kadınların suçsuz, Züleyha'nın ise bütün fitnelerin menşei ve menbaı olmasına rağmen onun makamına dokunmadan ve sanki onu gizlercesine sual etmişti. Bu inceliği ve yüksek ahlakı gören Züleyha, bu güzel harekete karşılık olarak bütün fitne ve günahların kendisinden sudur ettiğini ve Yusuf'un bütün o yalan ve iftiralarından beri olduğunu ilan ve itiraf etmiştir. Muhakkak ki Allah hainlerin tuzaklarını muvaffakiyete erdirmez. Hiyanet, sıfat-ı zemimeden, emanet, hasaili hamidedendir. Namaz, oruç, ölçü, tartıya dikkat, köle ve cariyelerin hukukuna riayet ve vediatullah olan çocukların hakkında riayet emanettir. Yani insanın emin olduğuna işarettir. Aynı şekilde imamet, hitabet, hatiplik vazifesi, müezzinlik ve benzeri vazifeler, bütün Müslümanların ve insanların hukukuna taalluk eden haklar ve emanetler cümlesinden olduğu için bu vazifeleri verme durumunda bulunanların mevzu-u bahs olan vazife-i ehliyeti olanlara vermeleri, alanların da aldıkları vazifeye bir hakkın riayet etmeleri lazımdır. Sonra insanın enfüsi varlığı, ez cümle duyuları, kulağı, gözü, eli, ayağı vesaire azaları hep emanettir. Her birisi ne için yaratıldıysa oraya kullanmak ve hak yolunda bulundurmak şükrün kemaline ermenin yoludur.
Ayrıca bunların nerelere kullanıldığı birer birer sorulacaktır. Hakkında kesin malumatın olmayan bir şeyin arkasına düşme. Çünkü kulak, göz, gönül, bütün bunlar yaptıkları şeylerden sual olunacaklardır. Kur'an, İsra Suresi 36. Bir gencin üzerinde güzel bir koku vardı. Ona, herhalde bu kokular için iyice bir masraf ediyorsunuz denildiğinde, bu bana Allah'ın lütfudur dedi ve devam etti. Bir kadın beni bir hile ile evine soktu ve nefsine davet etti. Ben de birkaç dakika müsaade istedim ve gittim, elbisemi necasetle bulaştırdım, geldim. Beni mecnun zannedip serbest bırakmıştı. Sonra Allah o necaseti bu güzel kokuya tebdil eyledi. Ondan sonra rüyamda Yusuf Aleyhisselam'ı gördüm. Ona, ne mutlu sana ki Allah o kadının tuzağından seni halas eyledi, dedim. Yusuf Aleyhisselam da bana, sana da ne mutlu ki Allah seni de kolayca ve üzüntüsüzce o kadının şerrinden halas eyledi. Kendi nefsini temize çıkarmamak. Yusuf dedi, bununla beraber ben nefsimi tebriye etmem. Çünkü nefis olanca şiddetiyle kötülüğü emredendir. Muhakkak meğer ki Rabbimin esirgemiş bulunduğu bir nefis ola. Zira Rabbim hataları örten ve çok merhamet edendir. Kur'an Yusuf Suresi 53. Bir kadın kadıya müracaatla kocasından mehir talep etti. Kocasının mehrini vermediğini iddia etti. Kadı da iki şahit huzurunda yüzünü açıp hüviyeti tespit olunduktan sonra hüküm edeceğini söyleyince kocası, buna lüzum yoktur, ben onun mehrini veririm, davasında haklıdır, dedi. Ve karısının yüzünün açılmasına razı olmadı. Bunun üzerine kadın, sen bana bu kadar riayet ettikten sonra ben mehir hakkımdan ve üzerimdeki bütün haklarımdan da vazgeçtim, dedi.